Vali Bey'im şeref vermiş, hoş geldiniz festival.
Markalaşma değerimiz her geçen gün artıyor. Bu markalaşma değeri artarken de gelen insanımızı mutlu etmek, huzurlu etmek, Gazi Kars'tan, Gazi Kars'ın güzelliklerinden, tarihi, turistik, doğal güzelliklerinde hep söylüyoruz ya, Gazi Kars Anadolu kapısıdır, ilklerin şehridir, kristal karlar diyarıdır, şehitler diyarıdır diye aynı zamanda buzlar diyarı.
Bugün de Çıldır Gölümüzün buzda tutan Çıldır Gölümüzün şu an minimum kırk santimin üzerinde buz var Elbetlerinde. Çıldır Gölümüzün tanıtımına katkı sağlamak amacıyla belediyemiz, kaymakamlığımız, ajansımız, Serkay ajansımızla ortaklaşa tabii ki S T K'larımız, kurum kuruluşlarımız, müdürlüklerimizle Arpaçay Çıldır Gölü Buz Şenliği'nin bu sene birincisini yapıyoruz. Ee, şunu gördük, siz de görüyorsunuz. İnsanımızın şenliklere, festivallere ilgisini gördük. Gazi Kars'ımızın ilgisini gördük. Bu bize şunu anlattı. Seneye daha iyisini yapacağız. Seneye daha iyi mekanlarda çok daha iyisini yapacağımızı buradan belirtmek istiyorum. İnşallah seneye kadar zaten küçük evimize biter. Ee, küçük evin önünde daha geniş kapsamlı, daha ulusal, belki uluslararası misafirleri de ağırlayabileceğimiz bir şenliğin, belki de festivalin ilk adımını atmış olduk.